Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alanya'daki satılık villalara ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Alanya'daki satılık villalara beraber bakalım. Bakın 3 milyon liraya da bulabiliyorsunuz. 760 bin liraya da bulabiliyorsunuz. Bakın 200 villa 580 bin lira. Yani aslında burada konum ve villanın durumu çok önemli. Bu yüzden hani 9 milyon liraya da bulabiliyorsunuz. 500 bin liraya da bulabiliyorsunuz. Detaylı bilgi için Alanya'da hangi mahallede alacaksanız onun emlak ofisleriyle iletişime geçip villaları gezip görmenizde fayda var. İlla ki kendi bütçenize uygun bir villa Alanya'da bulabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.